Kutuyu açın. üç tane şey olacak göreceğiniz. Birincisi bu uzun çubuk. Bu injection'a yani iğneye yerleştirin. Saat yönünde çevirin. Çevirdiğinizde emin olduğunuzda bu şekilde yukarı doğru ittiriyorsunuz. Ve mavi yere gelene kadar. Bakın ilerliyor, ilerliyor. Maviye geliyorsunuz. Beyaz şeyi yerleştirdikten sonra bu şekilde durun. Maviye geldiniz ve durun. Şimdi sağa sola yatırarak minik minik adımlarla süt kıvamına ulaşana kadar bu şekilde sağa sola yatırarak çevirin. Üstünde kabarcıklar kalmasın. Kalırsa da biraz bekleyin. Onlar gidiyorlar zaten. Biraz daha çevirin böyle sağa sola. Şimdi bakın süt kıvamına ulaştı. Üstte azıcık kabarcık var. Bunu atmak için de üstteki kapağı yukarı çekerek kaldırıyorum. Sakın çevirerek kaldırmayın. Direkt yukarı çekiyorsunuz. Ve azıcık ittirince de bu kabarcıklar çıkmış oluyorlar. Birazcık ilaç gidiyor. Ee, kutunun içinden çıkan bezle o, o karnınızdaki o kısmı ya da nereye uygulayacaksanız onu siliyorsunuz alkollü bezle. Ve direktman doksan derece saplayarak uyguluyorsunuz.